Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size dünümün nasıl geçtiğini göstermeye çalıştım. Kızların okula gitme süreci, onlar geldikten sonraki süreç, onlar yokken evde hangi işleri yapabildim ya da yapamadım derken akşam oldu ve hani hepimiz yorgun bir şekilde uyuduk. Sabaha dinlenmiş bir şekilde kalktık. Ben saat dörtte kalkıyorum her zamanki gibi. Video düzenleme işlerimi bitirdim. Yorumlarınızı tekrar tekrar okudum. Cevap yazmayı çok istedim ama vakit o kadar hızlı geçmiş ki şimdi videomu paylaşacağım. Ee, sonrasında çok hızlı bir gün yine benim için başlayacak, bizim için başlayacak. Tahmin ediyorum ki çoğumuz için öyle. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Baştan söyleyeyim, hep unutuyorum. Videomu beğenirseniz, beğene basmayı unutmazsanız da beni çok mutlu edersiniz. Abone değilseniz de abone olursanız yine çok mutlu olurum. İyi seyirler dilerim. Bugünkü kahvaltı menüsünde okulun verdiği listede yumurtalı ekmek vardı. Ben kepek ekmeğini bol yumurtayla kızarttım. Sonra böyle küçük küçük parçalara böldüm. Çatalla yiyebilsinler, elleri yağlanmasın diye. Yanında da domates salatalık vardı. Bunları yiyecekler mi çok merak ediyorum. Normalde yemiyorlar. Ve muz var. Yine muz vereceğim. Hmm, bu da olgun. Eyvah eyvah. Umarım içleri tem-, beyazdır. Dur, çatal koymadım. Tamam, şöyle göstereyim. Tamam. Şöyle bu. Ay. Tamam. Ben şimdi çocukların kekini ve tarhana çorbasını hazırlayayım. Bugün geldiklerinde yiyecekleri, yemekleri hazır olmuş olsun. Ee, onları aradan çıkartayım. Eğer onlar varken fırsat bulabilirsem buzdolabını boşaltıp temizleyeceğim. Bugünkü hedefim buzdolabı temizliği ve haftalık yemek düzeniydi ekstra iş olarak. Ondan sonrasını yine gün akışına bırakıyorum. Neler olacağına bakacağız. Yarın farklı işler yapacağım. Son günlerde annemin yaptığı kekler çok güzel oluyor. Gerçekten bir şey oldu yani, aşırı lezzetli oluyor. Yani daha önce de güzel yapıyordu ama ayrı güzel oluyor. Şöyle bir şey yapıyormuş, yoğurdunu fazla koyuyormuş. Normalde bir su bardağı yerine iki su bardağı koyup kabartma tozunu da iki paket koyuyormuş. Onun dışında diğer malzemeleri aynı. Yumurta üç tane ya da işte bir su bardağı sıvı yağ. Bakalım ben bu sefer öyle deneyeceğim. Ben güzel yapabilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. O yüzden bugün annemin kekini yapacağım. Ee, sonucu da sizinle paylaşacağım. Yumurtam bitmiş. Hemen üstteki komşumdan yumurta rica edeceğim. Bana sepetle aşağı sarkıtsın bakalım.
Bir tanesi değil ki taksi devirdi.
Tamam tamam.
Ben de öyle yapıyorum biliyor musun? Annem bazen bahçede oluyor.
Alıyor
Tamam.
Annemin kek kalıbı bu. Özel bir kalıp değil. Bir markanın mı bilmiyorum, hani tam hatırlayamadım ama birazcık geniş bir kalıp. O yüzden malzemesini biraz çok katıyordu.
Vaktim hiç fark etmeden çok azalmıştı. O yüzden bir yandan keki çırparken bir yandan da çorbayı hazırlamaya başlamıştım. Ee, ikisinin de aynı anlarda pişmesi gerekiyordu. Çok az kalmıştı kızların çıkmasına. Ve annemin yaptığı salça, dünkü yorumlarda hani siz kışlık hazırlık yapıyor musunuz diye sormuştunuz. Biz kışlık hazırlık yapıyoruz, yani annem yapıyor sağ olsun, hani domates yapıyor, salça yapıyor, biber salçası yapıyor, tarhana yapıyor, daha bir sürü şey yapıyor ama onların o hazırlık sürecinde ben kızlarla ilgilendiğim için, hani onun da ayak altında çok dolaşamadığım için, e, her an, dolayısıyla çok gösteremedim size. E, ama seneye için inşallah çocuklar biraz daha büyümüş olacağı için daha rahat olacağını düşünüyorum. Hazırlıklara hem yardım edebilmeyi çok istiyorum, hem de neler yapıyoruz kendi yöremize göre onların hepsini sizinle paylaşmayı, e, çok hayal ediyorum inşallah. Keki annemin usulüne göre yaptım ama kıvamda bir sorun olduğunu aslında hissetmiştim ama iş işten geçmişti. Yani bir kaşık ununu eksik koydum sanırım. Ee, birazcık, e, unu az geldi. Tadı çok güzeldi, baştan söyleyeyim ama, e, unu az geldi. Siz birazcık daha kıvamını koyu yaparsanız daha güzel olur. Biz tarhanayı bu şekilde yapıyoruz. Önce salçayı yağla biraz kavuruyoruz. Sonra soğuk su katıp, muhtemelen genelde herkes böyle yapıyordur ama bazılarının tarhanası farklı. Suda açılan tarhanalar var. Bilemiyorum, değişik değişik tarhanalar var. Bizimki böyle sonra hazır çorba gibi karıştıra karıştıra kısık ateşte, annemin şeyi o, sırrı o, en kısık ateşte en ağır şekilde karıştırarak tarhanayı pişiriyoruz. Güzel oluyor, lezzetli oluyor. Çocuklar da seviyor. Doğduklarından beri yediriyorum. Keki yetişmez diye annemin fırınına koymuştum. Süre geldi. Babam geliyor şimdi. Çocukları almaya gidiyoruz. Bakalım bugünleri nasıl geçmiş. Ve yine çok hızlı geçen birkaç saatin ardından, burası bizim yaşadığımız yer bu arada. Çok seviyorum yani burayı. Burası da tatlı okulları ve bu da tatlı kız. <laughs> Suratı çok asık çıkıyor çünkü karnı çok aç geliyor. Lila'nın açlığa çok tahammülü yok. İpek hani aç kalabiliyor. Onun için çok sorun olmuyor ama, e, Lila maalesef öyle değil. O yüzden, e, karnı doyana kadar birazcık mutsuz oluyor.
Kuzum.
Pamuk Dorin.
Ve müthiş bol yoğurtlu kekim. Annemin keki. Annem çok daha güzelini yapıyor. Bir daha o yaptığında da gösteririm size.
Dorin pamuk. Pamuk Dorin. Anne. Anne. Kurçuk buldum.
İncir.
İçinden de kurçuk kontrol edecek.
Hadi gidelim. Tam ayaküstü çıkarken orada da bir tane incir buldum. Onu da kendime aldım, kaçtım. <laughs> Oo, çok acıkmışlar. Öyle acıkmışlar ki anlatamam size. Yani bu yemek konusunu çözmemiz lazım. Bu şekilde olmuyor, yetmiyor yani. Hı, onları bitir. Aferin.
Pisi pisi dedi.
Yavaş.
Aytım.
Kekim annemin keki gibi olmamış. <laughs> Görüntüde olmamış ama tadı çok güzel. Kızlar şu anda açlıklarından bayıla bayıla yiyorlar. Neyi yanlış yaptım? Bence kıvamı fazla cıvıktı. Bence ununu az koydum. Bir de unun markası da çok önemli böyle şeylerde. Annemin kullandığı unla benim kullandığım un aynı değil. Onun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama lezzeti güzel. Hiçbir şekilde ziyan olmaz. Bizim için de önemli olan o.
Bir, beş.
Bitmiş. Kurabiye.
Diabi.
Kamyon.
Damyo.
Araba.
Ayaba.
Resim.
Evet, evet.
Ben seni çok seviyorum. Olabilir. Evet, daha sonra kızlarla güzel vakit geçirdikten sonra bir boşluk yakaladım. Hemen dedim ki koş mutfağa, şu buzdolabını aradan çıkar. Bugün kızlar yokken ki vaktin nasıl geçtiğini anlamadım. Günlük ev işlerini yaptım. Sonrasında işte gerçekten videonun geç yüklenmesine çok takıldım. Hani yeni video o yüzden başlatamadım. Dolayısıyla o arada da ne yapacağım diye düşünürken öğlen oldu. Ondan sonra da işte yemeklerini yap derken bir gün öyle geçti. Ee, Allah'tan şimdi çok uslu duruyorlardı ben bu buzdolabını temizlerken. O arada da, e, en azından o günün işi olarak da onu aradan çıkarmış olmak benim için iyi oldu.
Yine geçen yorumlardan birinde demiştiniz ki, e, hiç öyle düşünme, çocuklar evdeyken inan bazen daha çok iş yapıyorsun. Çünkü hani sürekli ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorsun her boşlukta ve bir iş yapıyorsun. E, çocuklar yokken daha çok, e, hani vakit kaybı olabiliyor gibi bir şey söylemişti. Dün onu düşündüm, o yorum geldi aklıma. E, olabiliyormuş yani, öyle de olabiliyormuş. Bazen gerçekten çocuklar varken sürekli daha çok iş yapabiliyorum. E, dün de yapamadığım bir gün oldu mesela, onlar olmadığı halde. Buzdolabı temizliği ve düzen videoları bana aşırı iyi hissettiriyor ve gerçekten, e, mutfağımda buzdolabım düzenli ve temizse, e, yemek konusunda da kafam daha rahat oluyor ve kendimi daha iyi hissediyorum. Bunun bilmiyorum neden olduğunu. O yüzden şöyle tertemiz olmuş buzdolabımı ve düzenlediğim buzdolabımı sizinle de paylaşmak istedim. Ben kavanozları kapağa koymayı uygun görüyorum. Çünkü, e, genelde hepsi bana lazım olan şeyler. O yüzden elimin altında olmasını istiyorum. İçinden aramaktansa düzenli bir şekilde tüm kavanozları kapakta bırakıp içine diğer şeyleri koyuyorum. E, bu şekilde kullanışlı bir şekilde kullandığımı düşünüyorum. Bu kavanozların hepsi de işte genelde reçel, annemin yaptığı reçeller, gül reçeli, dut pekmezi. Dut pekmezi veriyorum çocuklara her sabah bir kaşık. Takviyelere başladım. Önce pekmezle başladım. Şimdi bu kış bayağı böyle, e, bir karışımlar hazırlamak istiyorum. Çorbalar hazırlamak istiyorum. Geçen kış çok hasta oldular. Bu kış da yine muhtemelen olacaklar hani maalesef, ama en azından bağışıklıklarını güçlendirmek için ne yapabilirsem onları yapmaya çalışacağım. Ee, gördüğüm, duyduğum şeyleri de sizinle, denediğim şeyleri de sizinle paylaşırım zaten yine burada. Sizden de mutlaka hani tavsiyeler rica edeceğim, e, yeri geldikçe. E, öylelikle inşallah sağlıklıca, iyi bir şekilde kışı geçiririz. Bugün sabah videom geç yüklenince, e, çok verimli bir gün geçiremedim. Öğlene kadar, e, telefonun başındaydım. Onu takip ettim. Birazcık stresli oldum. Çünkü sabah yüklenmesini istiyordum. Allah'tan buzdolabını temizleyebildim. Şimdi bir eksik listesi çıkartacağım. E, şu an kızların çizgi film saati. Onlar gelince bir güzel karınlarını doyurdular. Çizgi filmlerini izliyorlar. Keyifli yapıyorlar. Ben de, e, buzdolabını temizleyip listemi yapıp birazdan onlarla beraber çarşıya gideceğim. Markete gideceğim. Eksiklerimizi alırız. Ondan önce bir yemek listesi yapmak istiyorum. Bugün günlerden salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. beş günlük bir yemek listesi yapacağım. E, Şunu fark ettim. En büyük kaybı ve kaygıyı, en büyük zaman kaybını ve kaygıyı yemek, e, ne yapacağım diye düşünürken harcıyorum. Ben hatırlarsanız bir dönem liste yapıyordum ve çok mutluydum. Çok güzeldi. Şimdi o listeyi tekrar yapacağım. Şimdi tekrardan hani, e, listeyle devam edeyim. Böylelikle zaman kaybımı azaltayım istiyorum. Aslında genelde çocuklara ayrı pişiriyorum. Eşime ayrı pişiriyorum. Ben hani eşimle aynı şeyleri yemeye çalışıyorum. Dolayısıyla kızlar için ayrı bir program yapabilirim. Ee, bizim için ayrı yapabilirim. Çünkü aynı şeyleri yemiyoruz. Mesela biz biber dolması yiyoruz. Hani patlıcan yemeği yiyoruz. Ee, onun dışında işte, e, fasulye yemeği yiyoruz. Beyaz fasulye yemeği yiyoruz. E, bu arkadaşlar onları yemiyor. O yüzden hani bunlar bizim, e, yediğimiz şeyler. Onlar daha çok pilav yanında işte köfte, nugget ya da, da balık. Yani Allah'tan et, tavuk, balık yiyorlar.
Anne,
Ee,
var.
Ha? Şimdi çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar beş günümüz var. Önce kızların okuldan gelince yiyeceği menüyü oluşturacağım. Yani bu beş gün için beş ayrı çorba oluşturacağım. Gerçi cumartesi, pazar okul yok ama hani çorbalarını günlük yapmaya çalışıyorum. Küçük tencerelerde az yapıyorum. Öğünlük günlük yapıyorum. Eşim bazen içiyor onların içtiği çorbadan. Dur bir tane. Şimdi çorbalar: yoğurt çorbası, şehriye çorbası, sebze çorbası, tarhana çorbası, tavuk çorbası. Bu beş çorbayı içiyorlar. Ee, bu beş çorbayı beş güne yayıyorum.
Bana bunu.
Şimdi şöyle planladım. Ee, sonra ara öğün olarak kek koydum bir güne. Bir güne kalem börek, e, sigara böreği aslında. E, keki ertesi günde yediririm, artık biter herhalde. Sonra cumartesiye poğaça, pazar gününe de yine bir börek yaparım diye. Börek seviyorlar çünkü ara öğün koydum. Şimdi akşamlarına da pilav, bulgur pilavı, makarna, şehriye pilavı ve mantı. Pazar günleri kapanışı mantıyla yapıyoruz. Şimdi bu pilavların yanına da neler ekleyebilirim onları yazacağım. Evet, son listem bu şekilde. Pilavın yanına şimdi bir yarım kilo kıymadan dünyanın köftesi çıkıyor. Dolayısıyla hani oradan tüketebilirim. Birer tane köfte yiyorlar zaten. Köfte, bir gün tavuk, bir gün nugget. Yine kendi yaptığım nugget. Bir gün köfte. E, o şekilde bu haftayı da e, bu şekilde tamamlarım. Eşimle biz neler yiyebiliriz onu da buraya yapacağım şimdi.
Bizim listemiz de bu şekilde. Çarşamba günü için zeytinyağlı biber dolmasıyla havuç tarator yazdım. Perşembe e, tavuk pişirecektim zaten kızlara. Eşim de tavuk seviyor. Tavuk yanında patates salatası yaparım. Bu salata kısımlarını ben yiyeceğim. Daha çok hani eşim de yer. Ben de hani kendim için yapıyorum. Cuma günü beyaz fasulyeyle yanında kısır yaparım. Gündüzden e, pilav olacaktı. Hani eşim onunla beraber yer. Cumartesi günü kıymalı patlıcan yemeği yapabilirim. Çok güzel oluyor. Yanına da mercimek köftesi koydum. Pazar günü mantı günü. Hani herkes mantıyı seviyor. Ben mantı yemeyeceğim. O gün kendime özel bir yemek bulmam lazım. Hani bulursam da zaten paylaşırım. Değişik bir şey yapıp belki tarifini de paylaşabilirim. Ee, yemek işi bu şekilde. Şimdi eksik listesi çıkartacağım. Evde neler var neler yok. Ona göre bir alışveriş planı oluşturacağım. Sonra markete gider eksikleri alırım. Dolaba yerleştiririm. Daha önce haftalık yemek listesi yapmış biri olarak kesinlikle çok tavsiye ediyorum. Bir güncüğümüzü harcayacağız ya da böyle belki bir yarım saatimizi harcayacağız. Pazar günleri çok daha iyi oluyor. Pazar günleri hem alışverişi tamamlayabiliyorsunuz hem listeyi yapıyorsunuz. Böylelikle hem daha ekonomik bir hafta geçiriyoruz. Çünkü hani gereksiz şeyler almıyoruz. Hem planlı oluyoruz, hem listeli oluyoruz, hem hafta içi bir sürü böyle kafamızdan soru gitmiş oluyor. Şimdi bugün ne yapacağız demiyoruz. Kendi mutfak durumumuza göre kendi listemizi hazırlamış oluyoruz. Ee, öyle ben yaparken yine yaptıkça paylaşırım. Yapmayanlar da inşallah benimle beraber yaparlar. Videonun sonuna doğru yaklaşmışız. Kızların da uyanma saati geliyor. Çok az kaldı. Her sabah sekizde uyandırıyorum. kırk beş dakikada hazırlanıyorlar. Bir şeyler atıştırıyorlar. Sonra okula bırakıyoruz babamla. Bu arada dün ben hiçbir şey yememiştim. Parka gidecektik. Dedim ki ekmeğin arasına, kepek ekmeğin arasına bir şeyler koyayım. En azından hani karnımı tutsun diye. Öylelikle küçük bir sandviç hazırladım. Çok da lezzetliydi. Gördüğünüz gibi uyku öncesi halleri, gerçekten hiç bitmeyen enerjileri var. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz, hayatıma ortak olduğunuz, yanımda olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yeni bir videoda inşallah görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın.